Herkese selam öncelikle. Biliyorsunuz Seferihisar Belediyesi'nin e, yapmış olduğu bir pankart kampanyaları vardı. İşte diyorlardı ki hobi bahçesi almayın, kaçak yapıya hayır vesaire, bunun gibi birçok çalışmalarda göz önünde bulunmuştu. Şu anda Teos Antik Kent'teyiz. Teos'un içinde bulunan yaklaşık yirmi beş yıldır bu arkamda görmüş olduğunuz arazi içerisindeki tek katlı evin sahibi de hemen yanımda İzzet Hanım. E, burası bir hayvan damı olarak da geçiyordu. E, detaylı olarak da kendisinden bilgi almak istedik. Yıkım kararı gerçekleşiyor bugün içerisinde. Efendim nasılsınız?
Evet.
Yani böyle bir süreç içerisinde bu da.
Yani bir şey söylenecek hiçbir şey yok. Ben her zaman baba yadigarı diye baktım ve gerçekten öyleydi. Ben işimi gücümü bırakıp şehirden köye gelme pozisyonuna uydum. Aslında buydu. Ve buranın e, en son köy şeyden yapı kayıt kullanım belgeleri alındı. Her şeyleri alındı. Ve bir çivi çakılmadı yirmi beş yılın üstüne.
Kaç dönüm peki burası?
Beş dönüm.
beş dönüm üzerinde olan, zaten arkamızda da çeşitli meyve ağaçları var.
Beş dönüm. Meyve ağaçları var. Evet, zeytin ağaçları var.
Burada bir küçükbaş hayvancılık var. Ve burası da bir baba yadigarı dediğiniz bir sığınma yeri gibi bir şey diyebiliriz.
Evet, evet. Bu baba evi. Aslında evet, yani İzmir'den kaçıp buraya gelmek bir sığınmak. Temiz havası, her şeyi çok güzel.
Burası aynı zamanda bir sit alanı.
Sit alanı biliyorum. Fakat benim gibi çevrede yüz tane yapı var. Bu yüz tane yapı kimi üç katlı, hatta bir tanesi Teos kazı evinin yanında yedi yüz tane hayvan damı var.
Yine bu çevrelerde de bu tarz evler var zaten.
Tabii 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 yüz tane ev var. Deniz kenarında restoran var. Ben bir bayan ve tek başıma bir bayan olduğum için herhalde beni uygun gördüler yıkıma.
Şikayet üzerine sanıyorum geldiler.
Evet, Musa Kadıoğlu şikayeti üzerine ve özellikle de belediyemizi ne için yıkmıyorsunuz? Siz yargıya ve alınmış kararlara şeysiniz, niye, nasıl derler ona, niye uymuyorsunuz diye baskı üstüne baskı. Bir sebep arıyorum. Niçin burası, niçin ben? Evet, yıkılması gerekiyorsa yıkılacak ama neden ben? yüz tane yapı varken neden ben? Üstümde var, altımda var ve zaten tapuya gittiğinizde burası kesinlikle e, imar verilemez. Ben imar istemiyorum. Ben hiç, ben olan yapının korunmasını istiyorum. Yoksa burası mezbelelik olacak. Onu mu istiyorlar?
Siz burada aynı zamanda hem ekip biçip hem de bir şekilde konaklanabileceği bir yer yapıyorsunuz.
Evet, bakın domatesim, biberim, patlıcanım var. Yani aynen, aynen. Başka yaptığım bir şey yok.
Evet, peki diğerlerinin yıkılacağı ile ilgili bir tebligat, herhangi bir şey gelmiş mi onlara da?
Hayır, hiç kimsede yok. Hiç kimsede yok. Hiç kimsede şu anda öyle bir şey
Peki Musa Bey ile siz böyle bir herhangi bir görüşmeye gerçekleştirdiniz mi?
gerçekleştirmedim. Çünkü görüşmek istediğim zaman e, görüşmedi. Telefonunu istedim. Bekçiler e, kimseye vermemeleri gerektiğini söylemiş.
Böyle. Yani.
Yani siz bunu şahsi olarak yaptığını mı düşünüyorsunuz?
Vallahi kendi açıklasın o zaman yani ne nedir bilemiyorum.
Şikayet olarak da aynen.
Neden bilemiyorum yani bu kadar çok şeyin. Neden benim üzerimde kaldığını. Ama ben burası, evet belki bir çadır da olsa ben burada olacağım. Benim bu antiklik ve mistiklik beni çekiyor. Başka hiçbir öz, benim özümde başka hiçbir şey yok.
Siz yine buraya konaklamak için de bir şekilde ikamet edeceksiniz.
Ben evet, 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 yani evet. Yapı olmak zorunda değil, şartında da değil. Bilmiyorum inşallah. Ve şunu da söyleyeyim, aynı zamanda bu e, sit kuruluyla yargıdayız. Yargı cevap vermedi. Fakat cevap vermediği halde yine de yıkıyorlar. Cevabı bile beklemiyorlar.
Yıkım kararı kesinleşmiş oldu.
Evet, evet.
Tamam, geçmiş olsun. Yani o konuda da konunun takibindeyiz biz de.
Teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun.
Yıkım araçları da zaten kapıdaydı.
Teşekkür ederim.
Az sonra sanırım yıkım gerçekleşecek. Biz de öncesinde aileyle bir araya gelelim istedik.
Bekleyecekler.
Asya'cığım şöyle de bir döndürdüğünde araziyi de detaylı bir gösterelim mi?